Merhaba. Bel ağrısı için enjeksiyon tedavisi yapacağız birazdan. Bel ağrısına nasıl enjeksiyon uygulanıyor? Burada görüntüleme cihazımız var. Burada özel bir masa var. Altı tamamen boş. Burada hasta yatıyor yüzüstü ve görüntüleme cihazının bize sağladığı nokta atışı görüntüyle burada görmüş olduğumuz uzun enjektörleri, uzun iğneleri kullanıp ağrılı noktaya hem ilaç enjeksiyonu yapıyoruz hem de radyofrekans ablasyon yapıyoruz. Böylece e, kronik, uzun süreli olan geçmeyen bel ağrıları bu şekilde tedavi olmuş oluyor.
Belinizde.
Tamam.
Geldi mi?
Burası sakroiliak. Burası L beş S bir. Tam buraya radyofrekans yapıyoruz bu segmente.
Daha herhangi bir şey gelmiyor. Gelmiyor. Kalça doğru gidiyor.
Şu.